Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün küçük mutfak havlusu modeli sizinle paylaşacağım inşallah. Böyle sıralı oluyor. Çok da güzel, hoş bir model. Hem de kolay, yarım saatinizi vermeniz yeterli. Bilmeyenler için bir saat yeterlidir. Kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir model. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk olarak bir zürafa geçtik altına. Şimdi modelimize başlayalım. Bir zürafa çekiyorum. Zürafamın içine dönüyorum. Küçük bir kirpi yapıyorum. Kirpimin ucuna atıyorum. Ucuna tekrar küçük bir kirpi yapıyorum. Çok büyük olmasın. Hemen yandaki zürafamıza atıyorum. Dipteki şöyle elimizi biraz düzeltirsek çok daha güzel durur. Aynı şekilde yandaki zürafamıza iğnemi atıyorum. Bir zürafa yaptım. Zürafanın ucuna atıyorum. İçine bir kirpi yapıyorum. Kirpinin ucuna atıyorum. Yine bunun başında bir tane küçük kirpi. Hiç boşluk bırakmadan hemen dibindeki zürafaya ipimi atıyorum bu şekilde. Yine aynı şekilde zürafamın ucuna geri döndüm. İçine küçük bir kirpi yaptım. Kirpinin ucuna atıyorum. Bunun ucuna da küçük bir kirpi daha. Şimdi iğnemizle düzeltelim. Boşluk bırakmadan yandaki zürafaya atıyorum. Bir tane daha gösterelim. Tekrar kirpinin ucuna atıyorum. Bunun ucuna da küçük bir kirpi ve boşluk bırakmadan dibindeki zürafaya atıyorum. Bir tane daha yapalım. Bu model sadece küçük mutfak havlusuna gitmez arkadaşlar. Biz yazmalarınıza çok güzel gider. Yazma namaz tülbent kenarlarına çok güzel gider. Yine aynı şekilde anne modeli de olabilir. Şu uçlar boncuk da takabilirsiniz. Ben bu şekilde küçük bir mutfak havlum vardı. Hem pratik hem de hemen yapabileceğim bir model aradım. Bu da çok güzel oldu. Umarım siz de yaparsınız. Hiç boşluk bırakmadan dibine atıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.